Geri zekalı.
Hey Jason.
Atlıyorum.
Dikkat et, orada yol gibi bir yer var.
Dikkat et.
Yarım, yarım metre indi.
Orada yol var ya yol.
Oğlum artık bundan da atla yani.
Altta var ya yol gibi.
Bir, iki, üç.
Ayağına dikkat et.
Bok, bok çuvalı gibi düştün dostum. Hey Jason.
Ayağında kırıldı.
Veysi. Tüm ağırlığı, tüm ağırlığı topuğa verdi ha.
İki ayağım da kırıldı.
Jason iyi misin?
Oğlum insan, insan atla.
Veysi zihin, zihinseli açıkladım.
Ben dedim ayağına bir şey oldu.
Oğlum kalkamıyorum am.
Zihinseli açıkladım, fiziksele gerek yok dedim.
Jason.
Kalkamıyorum.
Elini ver Jason. Bok çuvalı gibi düştün dostum.
İç organlarım birbirine.
Bir de fiziksel olarak anlatayım mı?
Direkt ayağın üstüne düştün, ondan öyle oldu.
Oğlum bildiğin kendini düz attı. Oğlum insan yatay atlar ki ağırlığı bir yere gitmesin.
E gelsem orası sikerim seni sus.
Ne kadar ne fizik görmüşsün, ne coğrafya gör şey görmüşsün.
Lan Aşil tendonları koptu onun.
Neydi lan o şeyin ismi?
Kimya.
Geometri görmüşsün.
Karnım ağrıdı ya.
Kimya ne alaka?
Kimya değil oğlum.
Çok yemek yemiştim. <laughs> Oğlum çok büyük.
Direkt düz atladın ya kanka direkt.
Zihinseli anlat.
Daha da cesaret eden var. Hayır yemiyorum.
Hayır kimsesin.
<laughs> Cesaret eden var mı atlasın?
Hayır.
Ya benim gibi atla.
Ya cesaret edemiyorum.
Aha aha, aha böyle.
Burada bir delikanlı varsa o da sensin.
Şakaya vurma işi, şakaya vurma.
Sikildim amına. Şimdi nasıl yukarı çıkacağım?